Kadın ve Kadın Forum açıldı. Konuşun, yazın, haberleşin, öğrenin. Kadın ve Kadın Forum. Yeni bilgi deponuz.
Merhabalar, Kadın ve Kadın nokta net ekibi olarak bugün diş hekimi Levent Mehmet Kalkan'la birlikteyiz. Levent Bey bugün bize çoğu insanın problemi olan ağız kokusundan bahsedecek. Merhaba Levent Bey.
Merhaba.
E, ağız kokusu çoğu insanın problemi. E, yaptığımız haberlerden de geri dönüşlere dayanarak söylüyorum. E, anı kurtarmak için şeker veya bir karanfil alabiliyorlar. E, kalıcı olarak kurtulmak için bir yöntem var mı? Ne yapabilir? İnsanlara ne önerebilirsiniz?
Ee, ağız kokusu e, dişlerden ve ağız içinden kaynaklanabileceği gibi e, sindirim sisteminden, e, şeker hastalığından, karaciğer ve böbrek hastalıklarından oluşabilmektedir. E, ağız kaynaklı kokularda <clears throat> öncelikli olarak çürükler ve diş taşları sebep olmaktadır. E, bunların muhakkak elimine edilmesi gerekmektedir. Yine aynı şekilde kötü yapılmış ağızdaki tedaviler ve bunların arasında biriken besin artıkları e, ağız kokusuna sebep olmaktadır. Ağız kokusunu gidermek için öncelikle muhakkak e, diş hekimine gitmek gerekmektedir. Ağızdaki bütün sıkıntılar giderildikten sonra hala bir ağız kokusu varsa özellikle mide ve sindirim sistemi açısından kontrol edilmesi gerekmektedir. E, düzenli yapılan bir ağız bakımıyla ağız kokusunun e, çoğunluğu giderilmektedir. E, ağız bakımı e, doğru ve düzenli sıklıkta diş fırçalamak, e, diş ipi kullanmak ve hekimin önereceği ağız gargarasını düzenli kullanmakla olmaktadır. Bununla birlikte hasta diş fırçalayamadığı ya da ağız bakımını yapamadığı zamanlarda sakız çiğnemek ya da en pratik olarak yemekten sonra dış ortamdaysa lavaboya gidip ağzımızı çalkalamak bile ağızdaki bakterilerin uzaklaştırılmasında yardımcı olmaktadır. Ama bizim önerimiz herkesin diş fırçasını özellikle seyahate giderken ya da uzun yolculuklarda diş ipini ve gargarası ile beraber taşımasıdır. Gıdalarla da ağız bakımı sağlanabilir. Özellikle elma, armut ve havuç gibi besinleri tüketerek bunların içermiş olduğu lifler sayesinde tükürüğün kapasitesi arttırılarak ağız bakımı sağlanmaktadır. Aynı zamanda bunların sahip olduğu hoş kokular sayesinde de nefesimizi ferahlatabilmekteyiz. Soframızda kakule ve karanfil gibi baharatlar bulundurarak yemeklerden sonra doğal olarak ağız kokumuzu giderebilmekteyiz.